İslam toplumlarına musallat olmuş korkak yöneticilerden bizi kurtar Allah'ım. Bizi bir olan o adının etrafında vahdet eyle Allah'ım. Bizi ümmeti Muhammed olarak bir olduğumuz günlere eriştir Allah'ım. Tek bir halifenin altında, onun kelime-i şehadet top bayrağının altında topla Allah'ım. Daha fazla İsrail'i ve onun arkasında duran zalimleri güldürme Allah'ım. O İslam mücahitlerinin atışlarına isabet ver Allah'ım. Aksa tufanını yeryüzünün bütün tağutlarının yıkılmasına vesile kıl Allah'ım. Ya muntakim ya Allah. Ya muntakim ya Allah. Ya muntakim ya Allah. Ne olur bu toprakların çocuklarını senin bu intikamına memur kıl Allah'ım. Memur kıl Allah'ım. Memur kıl Allah'ım. Bize en yakın zamanda bir nasr-ı aziz nasip eyle Allah'ım. Bir fethi mübin nasip eyle Allah'ım. Mescid-i Aksa'mız nicedir mahzun. Ezanı Muhammed'i orada çok mahzunca okunuyor. Allah'ım ne olur üzerimizdeki bu zilleti kaldır ki en yakın zamanda özgür Kudüs'ümüzde fetih namazı kılabilelim Allah'ım. Bize bunu nasip